Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'in Mesleki Çalışma Programı açılış konuşması İstanbul genelindeki tüm okullarda öğretmenlerimiz tarafından eş zamanlı takip edildi. Okul öncesi ve ilkokul öğrencileri için hazırlanan yaz etkinlik kitapları yayımlandı. Oyun, deney, hikaye ve sanat etkinlikleriyle dolu içerikler erişime açıldı. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programlarını tanıtmak amacıyla Marmara Üniversitesi İşbirliği ile düzenlenen toplantı serisinin ikincisi gerçekleştirildi. İkinci Tarih Öğretmenleri Çalıştayı, Bakan Yardımcımız Doktor Ömer Faruk Yelkenci ve Genel Müdürümüz Doçent Doktor Mustafa Otrar'ın katılımıyla Marmara Üniversitesi'nde yapıldı. Yeni Maarif Modeli kapsamında on beş farklı atölye düzenlendi. Montessori yaklaşımıyla Geleceğin Eğitimi Sertifika Programı tamamlandı. yüz öğretmenimiz sertifikalarını Milli Eğitim Müdürümüz Yentür'den aldı. Matematik okuryazarlığı seminerleri Çapa Fen Lisesi'nde akademisyen ve öğretmenlerin katılımıyla gerçekleştirildi. Öğretmenim Benimle projesi kapsamında beş yüz adet çalışma masası Bayrampaşa İnönü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından üretilerek ihtiyaç sahibi öğrencilerimize ulaştırılmak üzere hazırlandı. Eğitime Destek Platformu İl Toplantısı, Eski Kültür ve Turizm Bakanı Mahir Ünal ve Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür'ün katılımıyla TÜGVA Genel Merkezi'nde gerçekleştirildi. Nurettin Topçu, vefatının ellinci yılında anıldı. Profesör Doktor Mustafa Kara, Profesör Doktor Saadettin Ökten ve Profesör Doktor İsmail Kara'nın katıldığı programda Topçu'nun fikir dünyası değerlendirildi. Finansal Okuryazarlık Programı, Halkbank İşbirliği ile İstanbul Finans Merkezi'nde öğretmenlerimizin katılımıyla gerçekleştirildi. Beylerbeyi Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü yıl sonu sergisi sanatseverlerle buluştu. Okul Portfolyo Projesi sene sonu toplantısı Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür Başkanlığında gerçekleştirildi. Maarif Modeli beş G Bilim Projesi sertifika töreni İTÜ İşbirliği ile Fen Liseleri öğretmenlerinin katılımıyla düzenlendi. Fair Play semineri, beden eğitimi ve spor öğretmenlerimize yönelik olarak etik değerler ekseninde tamamlandı. Müzik eğitimleri, İstanbul Öğretmen Akademileri tarafından Palet Türk Müziği İlkokulu'nda otuz dört öğretmenimize yönelik gerçekleştirildi. Yeşilay Liseler Arası Münazara Turnuvası Türkiye Finali Sepetçiler Kasrı'nda düzenlendi. Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Cağaloğlu Anadolu Lisesi öğrencilerimiz ödül kazandı. Cumartesi buluşması, eğitim paydaşlarımızın geniş katılımıyla verimli bir istişare ortamında yapıldı.